Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün iki Mart günlerden pazar. Evet arkadaşlar, Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Buradan bütün arkadaşların, dostların mübarek Ramazan ayını kutlarım, tebrik ederim. Arkadaşlar, iki bin yirmi beş sezonunu açmış bulunmaktayız Allah'ın izniyle. Arı bakımlarımı, kontrollerimi bitirdim. İlk kontrolleri. Şöyle bir kovanımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kovanımın başına geçerek sizlere durumu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, yaklaşık dört dört buçuk ay gibi bir süre geride bıraktık. Bu süre zarfında arılarımızı hiç açmadık, beslemeye tabi tutmadık. Soğuk günler de geçirdik. Kar yağışı çok alamasak da soğuğu çekmiş olduk. Ve arkadaşlar, sezonu açtık Allah'ın izniyle. Şöyle bir kovanda durumu sizlere göstermek istiyorum. Arılarımızın genel durumu nedir, sizlere bunu anlatmak istiyorum. Daha önce videosunu çekip paylaştığım bir kovandı bu. Şöyle stoğu görüyorsunuz. Değerlendirmemi en sonunda yapacağım arkadaşlar. Şu kovanın anlatımını gerçekleştireyim. Evet, yine çok güzel bir stok olduğu gibi duruyor. Polen gelmeye başladı. Hatta şöyle stok da yapmaya başlamışlar. Ballı babalardan geliyor. Kızılcıklar birkaç güne açacak. Yer çiçekleri açmaya başladı. Eriklerin de eli kulağında, onlar da açmaya başlayacak yakında. Şu önümüzde birkaç gün bir soğuk gösteriyor. Pazartesi, salı. Ondan sonra havalar ani bir ısınmaya gidecek. Meteorolojinin öngördüğü hava durumu bu. Evet, şurada kapalı yavru mevcut. Şöyle göstereyim. Evet, kraliçemiz de burada. Günlükler de mevcut. Hemen şöyle hızlıca bir kontrolü sağlayalım. Evet, kış çıkışı ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle ana arı kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda stok kontrolünü de sağlıyoruz.
Evet, burada yine kapalı açık mevcut. Son çerçeveyi de göstereyim. Bu da gayet stoğu yerinde bu çerçevemizin de. Arkadaşlar bu kovanımızın bakımı ilk öncelikle yani kış çıkışı yapmamız gereken bu. Hemen tespitini yaptık. Anamız var. Kışı güzel bir şekilde çıkarmış. Mevcudu fena değil. İlk etapta herhangi bir besine ihtiyacı yok ama önümüzdeki günlerde havaların durumuna göre beslemeye başlayacağız arılarımızı. Biz de biraz arılara gaz vereceğiz. Evet, kovanı kapatayım arkadaşlar. Anlatımıma öyle devam edeyim. Sıcaklığı muhafaza etsinler. Bu bizim şurupluğumuz. Şurupluk yerimiz. Arkadaşlar bir kovanın bakımını gerçekleştirdik. Kış çıkışı neye dikkat etmemiz gerektiğinden bahsettim. Şöyle bir not defteri arkadaşlar. Yanınızda mutlaka bulundurun. Ben burada bulundurduğum bütün bakımları şöyle hepsini not ettim. Kovana öncelikle numara veriyoruz. Diyelim bu kovanın numarası iki yüz yirmi iki. Buraya yazıyoruz. Kaç çerçeve? beş çerçeve. Stoğu nasıl? Kaç çerçevede yavru var? Yavru durumu nedir? Açık kapalısı. Ona göre sizin almanız gereken kendinizce önemli olduğunu düşündüğünüz hususları buraya not olarak belirtiyorsunuz. Bunun önemi şu arkadaşlar. Ee, uzun yıllar yani iki yıl, üç yıl bu şekilde tuttuğunuzda arılarınızın veya arılarınızın nasıl bir karakterde olduğunu, yani kovan kovan bunu tutarsanız çok daha rahat edersiniz. Burada bir seneki verimi nasıl, seneye performansı düşmüş mü, düşmemiş mi? Yani size her türlü burada avantaj sağlayacaktır bu not tutma. Ben de şunu gözlemledim. Not tutarak yani her kovanın ayrı ayrı özellik gösterebiliyor. Bunu da bu şekilde not tutarak gözlemlemiş oldum. Ona göre içerisinden damızlık olarak kendime ayıracağım kovanlar oldu. Not tutmamış olsaydım bunları göremezdim.
Diğer bir husus, arılıktan elemeniz gereken arıları bu şekilde tespit ediyorsunuz. Ben şu anda kovan e, kaybı yüzde altı yedi civarında arılıkta. Yani bu da çok güzel benim için. Bu ölen arılar da yani e, sırtımızda taşıdığımız, hadi iyi olur mu acaba, hadi bir şansla verelim dediğimiz arılar. Ben bunu sürekli takibini yaptığım için iki yıldan üç yıldan beri bunu söylüyorum. Şu anda zayıf olan kovanlar da yani daha önce notumda belirttiğim, yani bala gitmeyecek, e, yavru atımı, performansı düşük, beğenmediğim kovanlar. Ama işte e, vazgeçemiyoruz. Aslında vazgeçmeyi öğrenmemiz lazım. Kendime söylüyorum öncelikle bunu. Siz de bundan kendinize bir e, ders pay çıkarabilirsiniz. Vazgeçmeyi bilmeliyiz arkadaşlar. Yani gerektiği zaman, bunu da daha sonraki videolarımda göstereceğim nasıl vazgeçmeliyiz. Şöyle bir avuç arı kalmış. Onu arıdan ben saymıyorum. Onları nasıl, yani arılıkta hep bize bunlar ayak bağı olacaktır. Yani bir dört beş çerçeve şu andaki mevcutta çalış, e, çalışacağımız bir arıyla bir avuç arı hep bize yani bir takoz olacak yani. Diğerine şerbet vereceksiniz. beş altı çerçeve gelmiş arıya. Şöyle bir kontrol edeyim. beş altı çerçeve gelmiş arıya şerbet vereceksiniz. Yeri gelecek belki kek vereceksiniz, fondon vereceksiniz. Mevcudu var, güzel alabilecek ama bir avuç arı şeker vereceksiniz, şerbet almayacak. Kek vereceksiniz, fondon vereceksiniz, yemeyecek. Yani hep size e, ayak bağı olacak. O yüzden e, yeri geldiğin zaman e, vazgeçmeyi bilmeliyiz kovanlardan. Birleştirerek olsun, anasını artık öldürerek olsun bir şekilde e, bir tertip düzene koymamız gerekiyor. Besleme, besleme anlamında arkadaşlar öncelikle ikiye bir şerbet yapıp vereceğim arılara ilk etapta. Daha sonra duruma göre bunu biraz daha inceltebilirim. Bir buçuğa bir veya daha sonra da bire bir şeklinde vermeyi düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar gayet şu anda e, polen gelişi var. Dediğim gibi bu hızlandıkça e, mevcut stoklar tükenecektir. Biz de burada stokları sıfırlamadan biraz hem arıyı teşvik hem biraz da stok anlamında arıyı desteklememiz lazım. Çünkü daha Mart'ın başındayız. Ee, dediğim gibi önümüzdeki günlerde havanın ısınacağı Ne söylüyor meteoroloji? Ardından tekrar bir soğuma. Yani daha sezonu yeni açtık. O yüzden stokları sağlam gitmeliyiz. Yani arıların bu stoklarına kesinlikle güvenmemeliyiz. Daha sonraki videolarda zaten bunu göreceksiniz. Arılar e, stokları çok çabuk tüketiyorlar. Çok hızlı bir atak yapıyor bizim arımız. Yani aslında arımız bu stoğu kışın değil de ilk yavruları, ilk yavruları yetiştirmek için kullanıyor aslında. İlkbahar, Mart, Nisan aylarında, yani ta ki e, Nisan'ın on beşi yirmisi gibi ufaktan e, nektar gelmeye başladığı zamanlara kadar bunu kullanıyor diyelim. Arkadaşlar şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, yer belirtme, belirtiyorum her zaman. Videonun sonuna denk geldi ama Bilecik'te arıcılık yapıyoruz. Hava sıcaklığı da şu an için on dört on beş derece civarında. Buradan bütün dostlara, arkadaşlara iki bin yirmi beş sezonunda bol bereketli geçmesini diliyorum. Buradan Bilecik'ten tüm arıcı dostlara, arkadaşlara selamlar, sevgiler.